Arkadaşlar bu videoda yaptıklarımı denemeyin. Niye diye sorgulamayın işte. Videoya zaman kalsın. 2 saat anlatmayayım. Hadi iyi seyirler. Nerede JT instalok atarsam dellenirler galiba.
NANI?
Yoru, yoru.
Yoru sana diyor.
Yoru.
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 Yoru burada mısın?
Ne oluyor lan?
Yoru.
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 Aa, Yoru Bey bakar mısınız?
Sahte ışınlan.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor lan Yoru ya?
Sensin o kardeşim.
Lan sakin.
Ay Yoru. Sakin ol Yoru.
Double door git. Bekle. Helal lan.
Yoru. Bravo Yoru sana.
Yoru. Yoru bravo.
Eline sağlık. Yoru bravo gerçekten. İnsan bir teşekkür eder Yoru. Paylaşımcılıksızlık.
Yoru, can I get a shirt please?
Ne oluyor lan? Bu ne diyor Yoru? Yoru bu ne diyor? Hey yo Cypher. Fıtı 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 fıtı. Biliyordum ya, biliyordum. Bu nasıl bir teşkilat oğlum? Şerif mi istiyorsun? Vandal mı istiyorsun? O zaman beni takip et.
Gönderin şunları.
Cypher, go away bro. Cypher.
Jet az bir şey oyna be kanka.
Kanka ben instalok jetim oğlum, oynayamam. Türkiye serverında İstanbul serverında. Ha Yoru.
Fena değil.
O arkadaşlar orada vurduğum adam hile değilim. Game sense derler buna dostum. <laughs> Yoru. Yoru sen The Walking Dead izledin mi?
Evet.
Peki sen şeyi tanıyor musun? Rick Grimes. <coughs> Hapşırıyorum şu anda.
Düşman yerde. Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Topi topların hepsi bekliyor. Değil mi Yoru?
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Yoru nasıldım Yoru?
Yorun.
Oğlum niye lan arkadaşını sövüyorsun?
Kuzenim.
Oğlum niye birbirinize anasını sövüyorsunuz lan?
Karı gibi trip atıyor. Otistik ya.
Yoru.
Seni gör diyor, diyor ki yeni premo.
Bir düşman kaldı.
Adam geldi Yoru. Seni korudum.
Acıdı mı? Tam kafadan.
Neon kay.
Bir düşman kaldı.
3.
Yoru nasılım, iyi miyim?
Sorunca canım iyiyim, bozuldu kalbimin kilidi. Sen sorunca canım iyiyim.
Yoru. Yoru. Bana küstüysen söyle. Sana bir şarkı söyleyeyim. Lan Yoru ya.
Aga koyayım körüm kitlesenize.
<laughs> Ya abi. Bu nasıl bir takım ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne yapıyor? <laughs> Lan ne oluyor? NT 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 arkadaşlar. Yoru sana bir şarkı söyleyebilir miyim? Hayır. Helal lan bıçak lan. Şarkı söyleyeyim.
Enseledim.
Koyayım köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Abi, abi ya biz buraya geldiğimizde can çekişiyordu bu hayvan. Biz bunu dedik veterinere mi götürek ne yapak? Bu anafor geldi can çekişmesini sıktı abi köpeğe.